Hayırlı günler değerli dostlarım. Evet, bir kez daha evlerinize konuk olduk. Değerli dostlarım, bugünkü programımızın konusu FETÖ terör örgütü. Diyeceksiniz ki yahu bütün dünyada korona konuşulurken bu FETÖ nereden çıktı yine? Değerli kardeşlerim, bu virüs gider. Ama FETÖ terör örgütü, bu gibi örgütler, bu gibi virüsler ömür boyu kalır. O yüzden unutmayacağız, unutturmayacağız değerli kardeşlerim. Bu çok önemli. O yüzden bugünkü konumuz FETÖ terör örgütü Müslüman mı değil mi? FETÖ terör örgütünün sözüm ona lideri acaba Müslüman mı? Tabii ki değil. Müslüman görünerek yıllardır kendisine cemaat edinerek dinler arası diyalog diyerek en son on bir Aralık iki bin on yedi tarihinde yaptığı şifrelerle dolu konuşmasında aslında her şeyi açıkça söylemiş oldu. Tabii ki anlayana, kendi yetiştirdiği tebaasına bulundukları ve kendilerinin belirttiği kiliselere gitmelerini öneriyor. Vermeden alınmaz diyor. Yani özetle ister namusunuzu, ister şerefinizi, ister vatanınızı peşkeş çekebilirsiniz diyor. FETÖ lideri Almanya'nın kucak açtığı, Hollanda'nın onu takip ettiği ve dahi Fransa'nın da yine böyle bir açılımın olduğunu söyleyerek işi Vatikan'ın bulunduğu İtalya'ya kadar getirerek buralarda sizlere tehlike yoktur diyerek semavi dinlerin adını bir üniversitenin açılmasından bahsediyor. Yani kısacası Hristiyanlık, Musevilik ve İslamiyet bir çatı altında toplayacak semavi din öğreticiliğine soyunuyorlar. Böyle bir üniversiteden bahsediyorlar. Bunu yaparak aslında İslam'ın içini boşaltarak yeni bir din oluşturup teolojik bir temelin oluşmasını hedefliyorlar. Aslında önceden beri takip edenler bilir, FETÖ başı İbrahim'i bir din oluşturma çabalarını gizlemeye çalışıyordu. Terör başına göre, terörist başına göre Müsevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet yoktu. Yalnızca İbrahim'i bir din vardı. Ama Hazreti İbrahim'in dininden sonra farklı dinler ortaya çıkarak diğer dinleri türedi. Bunu da elebaşı şöyle açıklıyor. Dokuz talakla boşanma. Dokuz talakla boşsun. Dokuz olmuyor ki, üç talakta boş oluyorsun. Bu üç talakta boşanmış Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kast ediyor. Yani demek istiyor ki Hazreti İbrahim'in dini tüm insanlığa hizmet ederken diğer peygamberler ve ümmetleri bu dinden talakı selase ile boşandılar. Ve zevci ahirlerde, yani başka eşler ve dinlerle bir araya geldiler. Bu peygamberlerin, yani Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem boşanması ve diğer eşlerle olma durumunu artık bir sonuca bağlayalım diyerek bunların yeniden bir araya getirerek izdivaç yaptıralım ve İbrahim'i dini geri dönelim demek istiyor. Bu yüzden bunun altyapısını hazırlamak için bir üniversite kurarak bunu hayata geçirmeye zemin hazırlamaya çalışıyorlar. Bunu da toplandıkları himmet paraları din değiştirmeye yatırıyor. Burada aslında tüm çabalarının İslam dininin içini boşaltarak hak dinden, yani İslam'dan insanları soğutmak, en son ve hak olan İslam dininden Müslümanları koparmak, tüm çabalarına rağmen şu ana kadar Müslümanlığı yobazlaştıramadılar. Ama bu yöntemle Müslümanların aklını çelerek düşüncelerini değiştirmek, yeni küresel bir fitnenin fitilini alevlendirip yakmaya uğraşıyorlar. Semavi dinleri bir izdivaç ile bir araya getirecekler. Bunu yaparken de İslamiyet'in içini boşaltmış olacaklardı. Evet FETÖ seviciler, artık bu çalışmayla yeni bir dininiz olacak. Şimdi sevinin. Daha da çok himmet parası verip bu sahtekarın peşinden yürüyün. Dinimizin içinin boşaltılmasında C H P başta olmak üzere H D P, İYİ Parti ve Haydar Baş gibilerini kullanarak Türkiye içindeki ayağını oluşturuyorlar. Bilinçli bir şekilde adım adım Türkiye ve dünya Müslümanlarını rencide edici olayları geliştirerek sinir uçlarımıza dokunuyorlar. O yüzden Müslüman bir sokulduğu yerden bir daha sokulmaz diyerek uyanık olmamızın önemine vurgu yapmış olduk. Evet değerli kardeşlerim, uyanık olmamız lazım ve koronavirüsü gider ama FETÖ virüsü gitmez. O yüzden değerli dostlarım, FETÖ'yü unutmayacağız. FETÖ'nün nasıl bir ihanet işinde olduğunu ve vatanımıza, milletimize, dinimize vermiş olduğu bu virüsü, sokmuş olduğu bu virüsü unutmayacağız ve unutturmayacağız. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.